Kaburga e, nasıl yapıldığına gelince, e, kuzu kaburgasından tabii ki yapılıyor. Kuzu kaburgası e, bütün olarak alınıyor. Üç parçaya bölünüyor. Üç, bu bölünen parçalar e, bir büyükçe kazanın içinde veya tencerenin içinde e, iyice haşlanıyor. Üç üç buçuk saat sürüyor bu haşlama işi. Sonra bu haşlama suyu dökülüyor. Aslında e, bence o sudan çok güzel pilav yapılır ama patron o suya bütün yağın filan e, şey yaptığını, zararlı olduğunu söylüyor. Onun için suyu kullanmıyor. Bu üç üç buçuk saat kaynayan kaburgalar sonra tepsilere konup buzdolabına kaldırılıyor. Müşteri gelip istediği zaman e, bu tepsiler buzdolabından çıkartılıyor. Kaburgalar e, çift taraflı e, bir telin arasına konuyor. Sonra da ateşin üstünde çevrile çevrile bir güzel kızartılıyor. E, bu yemeğin yapılışını hem seyretmek, seyrederken kokusunu koklamak insanın ağzını peşinen sulandırıyor. Kaburganın yanına e, mutlaka taze bir salata yapılıyor. Salata e, basit malzemelerden domates, e, maydanoz ve soğandan ibaret. Ama öylesine bir salata oluyor ki insanın parmaklarını yiyesi geliyor. Bu salatanın üstüne özel bir pul biber atılıyor. E, zeytinyağısı ve limonu dökülüyor. Tabii ki e, nar ekşisi de biraz gezdiriliyor. Ortaya muhteşem bir salata çıkıyor. Kaburga ile bu çok yakışıyor. Eğer yolunuz e, Van'a düşerse Edremit'teki Anatolia'ya uğramanızı ve kaburganın tadına bakmanızı tavsiye ederim. Kaburga kebabı çok lezzetli. İnsan yemeğe doyamıyor.